Cenab-ı Hakk'ın hangi ismine aynasınız? Cenab-ı Hak insanı güzel isimlerine ayna yapmıştır. Bize düşen görev aynayı Hakk'ın yolunda silmek, pak etmektir. Çünkü ayna kirli ise karşısındaki en güzel sureti bile puslu gösterir. Acaba hiç düşündük mü? Evlilik hayatımızda onun Celle Celaluhu'nun hangi ismine ayna oluruz? Evet, eşinizi sevin, hem de çok sevin ki Vedud ismi tecelli etsin üzerinizde. Onun acılarını yüreğinizde hissedin, dertlerini dert bilin. Ne kadar şefkatli ve merhametli olursanız, Cenab-ı Hakk'ın Rahman ve Rahim isimlerine o kadar çok ayna olursunuz. Eşiniz hoşunuza gitmeyen bir davranışta bulunduğunda günlerce ona karşı kin tutmayıp her fırsatta yüzüne vurmayarak affedin ki Gaffar ve Gafur ismi işlediği kusur ve hatalarını başkalarına şikayet ederek anlatmak yerine örtün ki Settar ismi. Gücünüz nispetinde cömert davranıp paraları bankada tutup eşinizi tek kuruşa hasret bırakmayın ki Cevvat ismi. Eşinizin hak ve hukukunu koruyup gözetin ki Müheymin ismi ayna olsun. Fedakar olun. Bununsa karşılığını eşinizden ziyade Allah'tan bekleyin. Ona lütuflarda bulunun ki Latif ve Vehhab ismi, onun mutlu olmasına engel olmak yerine mutluluk yollarını açın ki Fettah ismi ayna olsun. Kulağınızı şikayetlere tıkamayın, bana ne, o senin problemin diyerek sıkıntılardan kaçmayın. Sözlerini işitin, şikayetlerini duyun, isteklerini yerine getirin ki Semi ismi, çaresizliğini görmemezlikten gelmeyin. Sevinçlerini, kederlerini ve ihtiyaçlarını görün ki Basir ismi. Benim sıkıntım benim başımdan aşıyor. Bir de senin sıkıntılarınla mı uğraşayım demeyip onun sıkıntılarından haberdar olun ki Habir ismi. Olumsuz bir davranış karşısında hemen sen zaten hep böyle yanlış yaparsın diyerek yargılamakta acele etmeyin, yumuşak davranın ki Halim ismi. İstemeden hep verici olun ki Kerim ismi. Sorularını cevaplayın, ihtiyaçlarını yerine getirin ki Mucib ismi. Yapamadığı ve size başvurduğu isimlerini yapın ki Vekil ismi ayna olsun.
İşten gelir gelmez TV'nin karşısına geçip oturmayın. Kafanızı gazeteye gömmeyin. Eşinizle candan ve dost arkadaş olun ki Veli ve Enis ismi. Eşinizin bir gömleğinizi ütülemesinden sevdiğiniz bir yemeği yapmasına kadar aman canım bu senin görevin zaten yapmak zorundasın demek yerine yaptığı iyilikleri takdir edip teşekkür edin ki Hamit ismi ayna olsun. Unutmayalım ki her davranış bize Allah'ın rahmetini gösterecek ve Allah'ın rahmet ve rahim sıfatlarını bize lütfederek rahmetiyle Rabbimiz bize muamele edecektir. Ne kadar Allah Azze ve Celle'nin rahmetine sığınırsan Allah sana o kadar lütfu geniş bol kapılar açar. İşte Esmaül Hüsna'nın aynası mıyız? Dikkat edip hayatımızı ona göre ayarlayalım. Rabbim inşallah bizleri Esmaül Hüsna'yı anlayıp Esmaül Hüsna'yı hayatımızın merkezine koyduğu kullarından eylesin. Amin.